Getiriyor malı. Şu şey ne oldu Dubai olayı? Gidiyorsun
Dubai'ye gidiyoruz abi.
Ee,
inşallah.
Gidiyoruz abi Dubai'ye.
e, baba.
Dubai'de ne yapacak?
A- E, deveye bindireceğim abi kendine. O beyaz fistan var onların meşhur elbisesi.
De.
Onu giydireceğim.
Ee,
E bu uçaktan korkuyor. Geçen öyle dedi bana.
Yok. E, hostesle irtibata
söz mü?
Söz.
Söz deli, delikanlı sözü. Bize dua eder misin uçak düşmesin? Eder misin?
Yani o binerken bismillahınızı çekin siz.
Tamam bir dakika. Peki tamam. Hadi ha bir dakika. Ha bir dakika.
Yani kısmetinizde var.
Ha bir dakika. Niye? Ha.
O yarına kimsenin çıkacağını garantisi yok.
Bak bir ha. Ha bir dakika.
Düştün düştün.
E e e e.
Ha, senin şansın
E
düşmeyiz ama. Öyle bir şey yok ama.
ne biliyor musun? He?
Değil mi? Düşmeyiz yani.
Yok düşmezsiniz de düştüğünüz zaman da yani Ahmet'ten gidiyor ha.
Tamam he. Şey, ha bir dakika tamam bir dakika.
Öbür öbür öbür.
Ta, abi de burada bir dakika bir, bir dakika lafımı ki. Abi de burada bak hepiniz buradasınız bir şey diyeceğim.
He.
E hostesi de olacak değil mi?
Tabii olsa he.
Buna da bana da hepimiz olacak.
Olsa bir 200-300 kişi olacak. Mehmet abi uçakta herkes olacak.
Peki.
387 kişi var.
Tamam.
Öyle mi?
Peki ama bir dakika. Peki bana bir, ben bir şey diyeceğim. Be, e, he.
Niye kesin?
Kesmedim. Ben
Bir müşteri geldi de.